Sadece serisinin 3. bölümünde MP5 ile karşınızdayım. Maça geçmeden önce hemen MP5 silahının özelliklerine gelelim. MP5 1400 dolarlık fiyatı ile diğer SMG'lere kıyasla o kadar da ucuz olmayan bir silah. Son gelen buff ile hasarı 28'e çıktı. %62,5 zırh delmesiyle bu 28 hasarın 17'sini zırhlı rakibine geçirebiliyor. Ateş hızı UMP'den sonra yine en düşük SMG'ler arasında. Bunun yanında her 500 unit mesafede %13'lük hasar düşüşü alan MP5 diğer SMG'lere kıyasla daha etkili bir menzile sahip diyebiliriz. Çünkü diğer silahlarda bu oran daha fazla. Koşarak isabette ise MAC-10 ve MP9'un yine çok gerisinde kalıyor. Kısaca menzil, hareket hızı ve susturucu avantajı dışında pek bir artısı olmayan bu silahla 5 kişi Premier'de kazanabilecek miyiz? Deneyip görelim. Ekip yine aynı. O videoda MP7 Fade çekilişi yapmıştık. Bu sefer de StatTrak Fosfor skinini vereceğim. Çekilişe katılmak için beğenip yorum yapmanız yeterli. Şimdi videoya geçelim.
MP5 SD bu mu?
Evet o.
Abi envanterimin düzenini mahvettiniz ya.
<laughs> Ama değmez mi benim için ya?
Bir video uğruna.
Özmen değmez mi benim için?
Değer de envanter, ben titizim o konuda ya. Bilgisayarın
Tamam, sonra beraber düzeltiriz.
gözlerime yakınlığını bile kontrol edip ayar yapıyorum ben. Çok titizim o konuda. Word.
Yakın oynayacağımız haritaları seçsek aslında güzel olur bak.
Aa bak doğru diyorsun ha. Abi haklısın.
Ancient.
Ancient olabilir bak.
Bence de.
Ancient olabilir, Nuke olabilir. Her el rampa.
Evet her elde MP7 rampa
Ancient değil mi?
Ancient.
koşarız. Ancient Ancient.
Ancient. Ancient.
Özmen hadi ilk kolu sen ver. Sen seviyorsun Ancient'ı.
Bak bak Özmen birazdan profili gidecek Özmen'in birazdan.
<chuckles> Bak yine de. <chuckles>
Tak diye böyle bak.
Yani bir yok olacak yani gözümüzün.
Bana bir tane smoke versenize.
Hemen veriyorum.
Veririm.
Veriyorum.
Attım.
Sen mi veriyorsun ben mi? Tamam.
Attım ben attım.
Bak Red Room'u kapatıyor bu smoke bak.
O zaman flash alayım.
O zaman mid.
Berk izle lan.
<chuckles>
<laughs>
Oh!
Vuruyorum, vuruyorum.
<laughs> Kaydım
Tamam.
Oh!
birini arada. Kime kaydım bilmiyorum.
Beyler help, beyler.
Lan amin amin amin
Arka
Lan CT de var.
amin.
Abi sık dişini, sık dişini.
Daha ne kadar sıksın?
O ne demek ya?
Vallahi abi sıka sıka çıkardın sen dişini.
Default kurdum. Default sana değil, sana değil.
Aldım be sen. Aldım be sen.
Vallahi aldım bu arada.
O Baretto'su var ha.
Niye çözmedi bu?
Çözmedi değil mi? Helal be.
Eyvah ben almadım MP5.
Ya
Al.
Ya hayır.
gerçekten mi? Ha.
O kadar da bekledik ya.
Sizler smoke'ları
K var.
Cave var.
biliyorsunuz ki ben cahil cahil.
Cave'e gel atlayalım beraber.
Kapattım.
Öyle şey olur mu ya?
Yok da hepsini bilmiyoruz biz de.
Cave öldü.
City flashladım.
Ben meydana kurdum bombayı, meydana kurdum.
Tamam.
Wait.
CT yok gibi.
Kardeşim yavaşla, kaç tane alıyorsun?
<chuckles>
Bu arada MP5 MP7'den daha kolay olacak ha.
Oğlum adam ninja'ya yatmasın.
Bence
Yok lan yatmaz hayır.
Şimdi defuse'lanacak o.
yatar. T-Base'den gelecek böyle şimdi arkadan.
İç savaş.
Gitti o bak.
Adam burada.
<laughs>
Aha. Erkeksi çığlık.
Çok erkeksi çığlık.
Ya.
<laughs> Aynen.
Bıçakla yakalandım var ya. Zeus da üzerime koştuğunu gördü. Tepki yapamadım. Hareket edemedim. Berk'in suçu bu arada, dikkatimi dağıttı.
Ya.
Oğlum sen bana sıktın başta. Allah Allah.
Kaybol.
<chuckles>
Kaybol.
Takımdaki Rus'un kafasına yanlışlıkla vurmuşumdur. Takımdaki Rus'un bana yeni round'un başlangıcında attığı bakış.
Açıklamanın uzunluk.
<laughs>
Yeni neslin iletişim.
Serbest. Serbest.
Ben nefret ettim MP7'den.
Öl artık.
Beyler kurdum. City var, City var, City var.
Smoklasanıza şeyi, short'u.
Aa, o şeyde
Mor kafana bir tane yancı attım.
Ah canı az canı.
uzakta bekliyor.
Yanıyor. City. İki tane. Hatta üç bile olabilir.
Helal be.
Çözüyor.
Aldım.
Aa, nice. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Kolaydı.
Helal.
Basitti. <laughs>
Ver ver renkliyi ver ver. Ver renkliyi ver.
Ah.
<chuckles>
<laughs> Eğer Atilla gibi boyalı eşyaları seviyorsanız sizlere sponsorum Force Drop'tan bahsedeyim. Siz de CS2'de kasa açmaktan sıkıldıysanız Force Drop tam size göre. Ücretsiz kasalar dahil birbirinden farklı yüzlerce kasayı açabilir veya tıpkı oyundaki Trade Up gibi kontrat modunda itemlerinizi birleştirip daha güzel bir iteme sahip olabilirsiniz. Ayrıca benim kodumla güzel bonuslar alabilirsiniz. Bu ve daha fazlası için detaylar sabitlenmiş yorumda.
Ne?
Red Room 1. SSG.
Ah be. Red Room Half. Bir tane de Donut var.
Arada kaydı bana biri de.
Oğlum Donut vardı. Kimse Donut'a bakmadan geçiyor lan.
Devam devam devam. B'ye.
<laughs> Ya kimseye de sıkmadı o adam. Çok garip yani. City geliyor.
City.
Rampa rampa rampa.
Vurdun Özmen onu.
Kör City. 2 City bu arada.
Allah.
Körüm. O da kör.
Ben kör oldum.
Rampa çıktı mı?
O da kör.
Adamın ismine baksana.
Yok.
Ervuruviyo Nusu Musu bir şey.
Allah gelmiş. Beyler çözüyor.
Helal.
Çözüyor lan çözüyor.
Beyler çözüyor. Beyler çözüyor. Oo, kaybettik.
Ben rampa çözmüyor. Çözmüyor.
Lan oğlum çözüyordu hani.
Çözmüyor. <chuckles>
Beyler niye beni coverlamıyorsunuz?
Helal.
Oğlum biz böyle bir durdurulamaz bir şey olduk ha bu arada.
CT yakın.
Arka geliyor, arka geliyor. Bir tane arka
Arkaya ben vurdum.
Yaktım KV'yi, yaktım yaktım.
geliyor.
Berk yaktım orayı.
Tamam.
Dikkat edin, tapınağa dikkat edin.
Aha. Long öldü. Long boş. City de boş gibi. Şeyde Red Room'da City kaçtı. Oh be.
Aa, beni de vurdu.
Helal, güzel güzel.
Beni de öldür.
<laughs>
<chuckles>
Beyler MP5 güzel olmuş ya.
Evet ya.
Evet.
MP5'i sevmiyorum ben.
Ben MP7'yi daha çok sevdim ya.
MP9 MP9
Vuramıyorum ben bununla. Lan yeter.
MP
Ay şey var.
Ben kuruyorum direkt, oturdum ama. Lan çıktı çıktı, long çıktı.
Aldım onu. Çıktı.
Reload'dayım, reload'dayım.
Arka arka
Arka
Gir araya.
arka.
geldi, arka geldi.
Ah be, long'da.
Arka geldi arka. Aldım.
Helal lan.
Helal be.
Helal.
Helal be.
V'ye basayım mı?
<laughs> Bind'e mi atadın sen bunu?
He, bind'e atladım, V'ye basıyorum.
Ne abi ya?
Bak K'de bu var. <laughs>
Ne o ne oğlum?
<laughs>
Duayla kazanma yöntemi bu da.
Şok oluyor rakip ben bunu atınca.
Sağda hemen.
Sağda. Aldım.
Helal.
Bunu da ben aldım. Ya nefret ediyorum bu silahtan.
Adamlar da MP9 çekti. <chuckles>
Bir tanesi şuradan gelecek. Gel buraya gel.
Helal.
Ah be oğlum.
Ay.
Kaçtı.
Oo!
Ne oluyor? Bütün bombalar eli.
Nereye kaçıyorsun?
Midde muharebe savaşı çıktı.
Lan tamam.
Hayır. Mermin yok, mermin.
Kalır.
Buraya gel, mermin yok.
Çok iyi.
Mid rush'lı Red Room, Red Room, Red Room.
Ya oğlum ikimiz de elimize utility aldık.
Ah be. Meriç clutchladı bu orayı bu arada. Evet.
CTRL C.
Ben neden Atilla'nın vuramadığını söyleyeyim.
MP5 tedarikçisi.
Her el bizden silah istiyor, özgüveni düştü. Kendi potansiyelinde oynayamıyor şu an. Red Room var.
Flash değil mi? Flashladım üstünü. Abi iki
Öl
Giremedim ya.
bomb.
ya.
İki tane.
Öl ya.
Adamlar
Lan
Kardeşim.
alıştı.
Arka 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 arka.
arka koştu. Öldü öldü.
Abi bu ne ya?
İskoç Gaelcesi.
Helal.
Ha körüm. Adımı unuttum.
Kanori dili bak.
Bence şöyle yapalım.
Yep.
Cave'i alalım önce. Bir kişi en azından pushlamasın. Sonra late rampa. Oğlum her el full çekiyorum utility'lerle ya. Çok enteresan.
<laughs> Çok garip oldu ya.
Ucuz silah ya.
Eko yok yani.
Buradan
Smoke tutuyorum.
Bu kadar da değil ya.
devam abi.
Güzel ya.
Cave alan var mı? Cave alan var mı? Yok. Abi takımda iletişim problemi olduğunu düşünüyorum şu anda. Kınıyorum takımı. Pistollere bari doğru oynayalım da round kazanalım. <laughs>
Beyler Deagle çekin. Only Deagle, only Deagle.
Only Deagle, only.
Yok o
Bu
Yaparım bak.
sonraki videoda.
kadar da değil.
Only Deagle,
Sonra.
Sonra.
only Deagle, only Deagle.
O başka videonun konusu kardeşim.
Ben <laughs>
<laughs>
Yok ya.
Evet.
Oğlum biz böyle her şeyi döneceğiz mi silah?
Evet. A geliyor lan.
Helal.
Ah be, ona da vuruyordum.
Bir an 5 kişi alacaksın zannettim.
Beyler koyu gerçek sandım.
Ben de inandım ama.
Yakın biri sol.
Allah.
Gerçekten Deagle almış ya.
Aha.
Bravo da bizde yalan olmaz.
Ya Smoke'un içinde ya. Head kayıyor.
Ya abi Atilla satıyor ya.
O.
Lan ben mi satıyorum?
Bir başka mı?
Kendime sınırsız içerik bulmuş olabilir miyim ya?
<laughs> Silah kadar içerik.
<laughs> Oyna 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 oyna. Baya kalabalıklar ha. Acayip kalabalıklar, yardır yardır geliyorlar.
Evet.
Bekle arkalıyorum ben, arkalıyorum.
Dönüyoruz. Dönmeye çalışıyoruz.
Siz oyalayın oyalayın.
Ya bir de molly attı bana ya.
Adam smoke'un var.
Ya öldüm ki direkt.
Rampa geliyor bak.
Kimi baitledim ben az önce?
Sol yakın. Sol yakın.
Biri midden geliyor.
Oha. Temple şey, donut.
Aa. Lan.
Aldın aldın sen de Özmen. Kafaya vur yeter. Ama kitin yok, hızlı oynaman lazım. Ah be.
Aa eğilmiş beni
Ben ceset sandım bu arada onu.
Evet evet kötü yerde bekliyordu ya.
<laughs> Ben de ceset sandım bu arada.
<laughs> Allah, full körüm.
bir.
B boş gibi.
Ya flash milash adamların oy baksana ya.
Acayip Red Room koşuyorlar ha. Red Room, Red Room.
Headshot yedi. 3 tane donat geliyor.
Smoke yatıyor.
Headshot yedi biri.
Bir tanesi iki.
Birisinin canı çok az bak.
Olsun.
Oyna lan.
İkisi de orada yani. Nice bir.
Arka arka arka.
Çevresel kontrol desen sıfır.
Ya nereden çıktı bu herif ya? Ben bir de baktım smoke içinde falan bekliyor mu diye. Mid'e de baktım. Muhtemelen şeydeydi. City smoke'unda falan yatıyordu. Mid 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 mid. Yine oynuyorlar.
Adamların B ile alakası yok ya.
Daldı daldı Red Room'da daldı.
Flashladım mı?
Geçemeyecek.
Sağda biri.
Açayım smoke. Açtım.
Kafaya da. Evet.
İkimizi biri vuramaz ya.
Gel vuracak ikimiz de. HS attım. Nice.
Güzel.
Gene baitledim be.
Benim normal oynayışım zaten oyunu satıyor ya. 8 kill kolsuzum ben yine.
Yok canım, şimdi aramızda 2350 olup da 9 vuranlar da var, öyle deme Özmen.
Lan
<laughs>
<laughs>
Oh. Çok şükür yarabbim.
Don't AK.
Rampa gel. Oo.
Lan.
Ya yeter ya.
Raporladım ki.
Beyler burası videoda olmasın
Vallahi.
Hadi be.
lütfen.
Allah raporladım.
Kanka burayı demodan çek.
Ne oldu ki? <laughs> Ne oldu, çok merak ettim.
Ne yapacağım bilmiyorum.
B rampa çıktı. Oğlum, ay oğlum ya.
Yine mi be?
Siz hep, niye hepiniz cave gidiyorsunuz ya?
Oo.
Yardım etsenize bana.
Ya headshot yedi bir tanesi.
Arkaya bir flash support attım.
Fight'ta be. Canı çok az. Heh, öldü.
Son adam A arkasındaydı. Galil'le sıkıyordu böyle pıt pıt. Ya bak şu eğim mesela rakibe gitmez. Rakibe çalışmaz bu headshot eğimleri.
<laughs>
A7 biraz şuradaydı. A main.
Sen bir ES yedin ya.
Çık çık. Heh. Bir tane daha mı var lan? B'ye mi döndüler peki gerçekten?
B bile dönebiliyor.
Nice.
Helal.
Oğlum kafasında bir dediğin cross nasıl silah bu ya?
Bunlar B'den gelecek.
Abi dikkat yine.
Helal. Heaven'a bakıyorum.
Tete helal.
Kızdı ya. Ben sinirlendirdim onu biraz galiba. Başladı gene vurmaya.
MP5'te çok kötüyüm ben.
Olsun, seni Deagle'a da çağıracağım ben.
Abi o kadar da katlanamam artık ya.
Niye Deagle'la vuruyorsun? <laughs>
Yeter artık. <laughs>
<laughs> Çocuk çok açık sözlü.
Ama sen dedin ben Deagle'da iyiyim demiştin, o yüzden dedim.
Parmaklarını birleştiren kedi yapıyor şu an. <laughs> Deagle'da iyiyim demiştin.
A arkası, A arkası.
Uy.
Bekle.
Nasıl kaçmış lan?
Aman.
<laughs> Yine şey.
A'da sonuncu. Big box arkası. Nice.
Beyler video yarıda kalabilir. Ben galiba ban yiyeceğim.
<laughs> Şaka maka comeback atıyoruz ha.
Yok çalışmıyor çalışmıyor yok.
Ya hayır, doğru. Kesin kaybedeceğiz, doğru.
<laughs> Aynen öyle. Kesin kaybedeceğiz oğlum.
Önünde mi? Oh.
Özben şimdi de sadece Revolver oynuyoruz.
Ama abi.
Ney?
<laughs>
<laughs>
MP5 çekilişi için beğenip yorum yapmanız yeterli. Bir hafta sonra topluluk ve Instagram'dan kazananı duyuracağım. Hoşça kalın.